On metrelerce iskele, en ucunda tramplen. Tam sıçrarlarken ya havaya ya da suya, en uç tahtada hiç eğlenmeden. Sabah uyandırılmaları olmadan francala, tulum ve şeftali marmelatına kalkış, çam iğnelerinin arasında oyalanmadan kızgınmış kumlara şöyle yatış. Bir varlık mı deniz ya da bir düşünce mi düpedüz? Kararlı tabanlarla sarı yelekli suya, sert kulaçlarında çocukluğun güpegündüz. İkindi sonrasının o kavurucu sıcağı, incir çekirdeği eksik dişlerinde. Ayakların dimdik bilgisinde basacağı tahtayı seçer seçmez, artık o derinde.